Ve iki bin yirmi üç yılında geçen sene ilk dokuz ayda kırk beş milyon iki yüz otuz bin ziyaretçi yakalamıştık.
Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Atatürk Kültür Merkezi'nde yılın üçüncü çeyreğine ilişkin turizm verilerini açıkladı. Turist sayısındaki artışa dikkat çeken Bakan Ersoy, yıl sonu yabancı ziyaretçi sayısının altmış bir milyon olarak yukarı yönlü revize edildiğini söyledi.
Geçen seneki bu başarıyı iki bin yirmi dört yılı dokuz aylık verileri kırk dokuz milyon yüz seksen bir bin olarak geldi. Yani çıkışı devam ettirdik. Yüzdesel karşılaştırmaya baktığımız zaman strateji öncesi iki bin on yedi yılıyla bugüne baktığımız zaman yüzde altmış bir nokta ikilik ziyaretçi sayısında ciddi oranda bir artış görüyoruz. Pandemi öncesi rakamlarıyla kıyasladığımızda iki bin on dokuz rakamlarıyla iki bin yirmi dörtü ilk dokuz aylık verileri kıyasladığımızda yüzde on sekiz nokta üçlük bir artış görüyoruz. Yani pandemi sonrası birçok ülke daha yeni pandemi öncesi rakamları yakalarken Türkiye ziyaretçi sayısında yüzde on sekiz nokta üçlük bir ilk dokuz ayda artış gerçekleştirdi. Geçen seneki rakamlara baktığımızda da yüzde sekiz nokta yedilik, yani iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört karşılaştırmasında ilk dokuz ayda yüzde sekiz nokta yedilik bir artış olduğunu görüyoruz.